Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle e, elimizin içindeki çizgileri göreceğiz. Şu bizim hayat çizgimiz. Şu bizim akıl çizgimiz. Bu bizim kalp çizgimiz. İnsanoğlunun üç baskın geni vardır. Hayatta kalma, yeme içme ve üreme. Hayat çizgimizden biz rızkımızı, nasibimizi görürüz. Akıl çizgisinden hayata tutunmayı, kalp çizgisinden sevgi, aşk yani üremeyi görürüz. Şu bizim kader çizgimiz. Doğru eş, doğru iş seçtiğimizi buradan görürüz. Şurası bizim kudret halkası, aile bağlarımız. Şurası güneş çizgisi. Bu da e, yaptığımız meslekle alakalı. Şuradan evliliğimizi görebiliriz. Şurada inen çizgiler bizim empati, şifa çizgilerimiz. Yani elimizin içinde bayağı bir çizgi var. E, ileriki videolarda tek tek çizgilerimizi, parmaklarımızın boyutlarını tek tek e, video çekip sizinle paylaşacağız. Görüşürüz.